Kanalına hoş geldiniz. Bugün Konya'nın müstesna bir tepesinden, Alaaddin Tepesi'nden, bu açıdan uzun zamandır hiç seyretmemiştim. Kendi şehrime yabancı gibi gelip acaba bir yabancı olsam nasıl gezerdim, nereleri gezerdim diye 2 saat içinde şöyle bir dolaşmak istedim. Bunların pek çoğunu kayıt altına aldım. En güzel görünen yerlerden birisini seçtim. Alaaddin Camisi. 1200'lü yıllarda yapılmış bu cami. İçerisinde dolaştım. 61 tane sütun var. Bu sütunların çoğu eskiden, yani antik dönemden kalma olduğunu keşfettim. Zaten bunu bilgi olarak da bilirsiniz ama bizzat yerinde bulunduk. Şimdi bu açıdan şöyle bakmak isterseniz size gösterelim. Sabri Şeker, Konya'dayım. Buyurun, hep beraber gezelim. Akşama kadar buradayım. Selamlar. Yayından sonra arayayım sizi. Şu karşıda gördüğümüz kulesi de arkadaşlar 42. kat. Yani 42 katlı en tepedeki kısım restoran şeklinde dönüyor. Yani bir saatte bir tam daire dönüyor. Bir baktığınızda Konya'nın bir tarafına bakarsan bir saat sonra başka bir yere bakıyorsunuz. Belki zamanımız olursa bir gün orada da bir çekim yapmayı isterim doğrusu. Şu hemen yakında Karatay Medresesi. Şimdi müze. Orada da harikulade yerler var. Zamanınız olursa uğrarsınız. Yani şu kurşun şapkalı olan kısım o dönemin medresesi. Aynı zamanda şu görüntünün en soluyla şu geri kısım Karatay bölgesi oluyor. Bu camiden bu tarafa doğru olan kısmı da Meram bölümü oluyor arkadaşlar. Şu en geri kısımda Selçuklu olarak, yani şu arka taraf kısım ise Selçuklu olarak Konya merkezde 3 tane belediye var. Selçuklu, Karatay ve Meram Belediyesi. Şu hemen önümüzdeki alt kısmı tarihi olan bina, üst kısmı ise sonradan yapılmış. Yani aslında benzetilmeye çalışmış ama başarılı olunamamış bir çalışma. Kılıç Arslan Köşkü olarak geçmiş. Biliyorsunuz Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkenti Konya'ydı ve bu Konya'nın merkezi de burası. Burada önceden kale varmış. Bu kalenin bir bölümünde işte bulunan müze, daha sonra müzeye taşınmış. Hem şuradakine hem de İnce Minare Camisi'nin hemen bitişiğindeki müzeye taşınmış taşları, parçaları var. Yolunuz düşerse orayı da gezersiniz. Yani burası Kılıç Arslan Köşkü.
Burası da Alaaddin Camisi arkadaşlar. Şu gördüğünüz iki tane kubbeli yerin içinde, birazdan girme şansı var mı bilmiyorum ama bakacağım. Yani Anadolu Selçukluların sultanlarının yattığı yer olarak biliniyor. Orada sandukaları var. 16 tane yöneticinin, sultanın sandukası var. Burada sandukaları temsilen koymuşlar. İçerisi oldukça geniş olan bu Alaaddin Camisi Konya'nın en büyük camilerinden birisi sanırım. Döneminde en büyük camisi olarak geçiyor. Bu manzaraya normalde pek fazla kimseyi geçirmiyorlar ama yönetici olmadığı için sanırım biraz es geçtik. Bize şöyle dolaşalım. Şu kısmı cezalandırma olarak mı yoksa su kuyusu olarak mı olduğuyla ilgili çeşitli iddialar var. Giriş olmadığı için içerideki sandukalar görünmüyor. Kapalı görünüyor arkadaşlar. Bugün Alaaddin Camisi'ndeki gezimiz bu kadar olsun. Ziyaretçiler var. İzin isteyenler bu tarafa geçebiliyor. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka görüşmek üzere. Hoşça kalın.